Let's go o zaman. Kocasının bir çat, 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 çat. E, ekranı Ha ekranı unuttum bir dakika. Ben de neyi unuttum diyorum. Geldi. Ben de, Geldi. bir tanesi. Harbiden inanılmaz bir şarkı bu arada. Ben de çok seviyorum çok bu şarkıyı. Bir de şey e, neydi? Hı. Çaça bizim bir tane e, roman havamız vardı. Bam bam, bam bam bam. bam yaparım, beni, beni delirtme, seni senin. fena yaparım. O değil mi? Aa, o, o roman mıydı lan? Ben onu Azerice falan filan zannediyordum bir ara. Peki gece yatağa yattığınızda aniden kalça atıyor musunuz? Yok. Ya öyle ben bir şey atıyorum. yapmıyoruz. Hayır, öyle bir şey. Atanlar aldı bilmedi. Ben de öyle bir vitesi yok. Öyle bir vitesi ben yok. Ne var? Şat Reddi nasıl çekeceğiz acaba? O delik senin için. Sana daha iyi uyar. Dur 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 dur. Gel buraya sürdük. Olmasın işte böyle siktir. Hamam, hamam. Artı neye artı birleniyor şu anda çekte? Bana işte popo sallayanlar yatakta. Alakasız. Bıçaklıyım mı? Bıçaklıyım geldi. Hayır hayır. Bakmazsa bıçakla. Tamam. Bakmadı. Vurmayam, vurmayam, vurmayam. ya vurum ya. Ben saklanıyorum, saklanıyorum. Vay, birader hoş geldin. Hoş bulduk, ne yapıyorsunuz? İyi kanka, ne yapalım? Düz başladın? Aynen, şimdi Geldi başladık. Geldi yine ya. 22.30'da açtım. Geldi 45 olmuş. Aynen. İyi yayınlar, ben de dönüştüm, ya, yayınlar. tutma bize. Allah razı olsun dostum, eyvallah, sağolsun. Sen evet. Kapıyı kilitlemedin mi? Oğlum ya, harbi ya. <laughs> Neyse chat mutik kalp <laughs> Yine inanılmaz gerildim ya. <laughs> Falan diyormuş. Görüyor <Yoruyor> birader. <laughs> lan annesine iftara gitti geldi lan yerim valla. Helal lan. Abi, abi, abi ne yapıyorsun Allah'ım <laughs> abi. <gülüyor> Ekran kartına sor. Evet. Çok saygısızca bu arada ya. Valla ayıp. Ben, ben bıçaklanınca çok üzülüyorum oğlum. Tek mentalim düşüyor. Geçen gün beni Mustafa'nın yayında mı? Bir yerde başlat başlattılar aynen beni amına koyayım. Bıçakladılar ya beni. <laughs> Bu iki kelimeyi birbiriyle nasıl karıştırmış olabilirim ya? <laughs> Muti'nin yayında beni bıçakladılar ya hem de son yani o bıçağı yedik ve kaybettik oyunu o büyük tadımı kaçırdı. Atayım klibini istiyorsan. Ya bıçaklanmamın klibini mi? Evet. Klibini mi aldın bıçaklanmamın? Yok şey dağılmış tabii ki de. Ha. At, at izleriz. Yani tat kaçırır ama. Bayramınız kutlu olsun. Eyvallah, eyvallah. Sağ olasın. Tırıyorsun değil mi GPU'yu? Evet. Oha %50 diyor. Lan. As dostum. Lan, Kim geldi la? Valorant. Hoooo hoş geldin velo mu ben kaçar. Hoş bulduk velo mu ben dururcular yazdı bile çete. Sıcılar şelale.

Acaba bu, sırları öğrenmem için gözümü feda etmem gerçekten mantıklı olur mu? Bana yardımcı olur mu buradan çıkmama? Bilemiyorum. Acaba... Merhabalar. Allah Allah ya. Çekelim. Zor oyunmuş, nedir o oyun? Bu arada bir şey söyleyeceğim, az önce Steam'e baktım, Mustafa bir tane oyun indirmiş. Yani 40 yılda bir olan hmm. bir şey olduğu için çok şaşırdım ve <laughs> sizlerle paylaşmak <laughs> istedim. Adı nedir? <laughs> e, Evil, Evil Genius. Evil Genius ne? Şeytani, <laughs> yine kim kandırdı bunu? Hocam bir tane adamsın, bende var bilgisayarda şu an. Evet. Ee, bir adamsın, maksadın dünyayı ele geçirmek, bu. Nasıl bir oyun ama yani? Kanka, kendine bir base inşa ediyorsun. Böyle şey bir alan oluyor orada işte elektriğini kendin üretiyorsun ivırını zıvırını kendi hitman basıyorsun falan dünyanın bir yerlerinde öyle... rast tarzı mı rast değil ya sim city gibi falan sim city ya anladım Hani bir anladım. şeyleri kurmaca onları ayarlamaca bak, falan gibi bak görüyor musun çete ne mutikat mı ya Muti gelince işte kayda bu, bu ayarlanmış bir şey. kere Baktan şeye baktım. Yok hayır öyle bir şey söylemedim ki. Aga, ben kameraya böyle A abi, bir şey bakışını yakaladım. Ya. Yok, lan sanki. kameraya baktım böyle. Ya Sen... beni delirtme. Sanki. Yok lan. Ocakta yemek var sanki. <laughs> ne diyorlar? <laughs> He böyle ocakta yemek mi var sanki diyor. Gidiyorum. Kapı çaldı. <laughs> <laughs> Oyun mu oynayacaksınız? Kankam bakacağız ya duruma göre. Hayır, Apex misin? indirdim en son. Öyle mi? Apex Apex sarmaz gibi geldi bana ya bir an. O, e Yok. Deliriyorlar şu an. Sana kaldı ama. Apex'e deliriyorlar. Valla mı? Vay be. Apex tekrardan döndü desene. Digital millet çok oynuyor. Ben ne değişti bilmiyorum. Ben de indireyim benim PC'ye. İndir. Kapıyı içinde bekliyor be. Kapıyı dinliyor galiba. <laughs> İyi Hatta şeyler dedi, söyleme şimdi çok ya. bir daha Çok korkuyorum ya. çok korkuyorum bir daha evinde sen git benim evimde yayın yapma falan diyecek diye ya. Tehdit Ay altındaysan... ya bak ortam odasından yayını açmış izliyor. Yok, Tehdit inanılmaz. altındaysan çete help yaz. İnanılmaz geriliyorum abi. Bir şey mi ima etmeye çalışıyor Olur, böyle oğlum, sürekli gelerek anlamadım lan. ki. Şiddet mi ya? Ne lan? Mor bize mesaj veriyor. Fakir. Aga ne oluyor aga? Alp diyor galiba bir şey yapıyor ama. Gelin Neyse gelin ya devam gelin. edelim <laughs> yayına bir sorun yok. Altılı Bey Pazarı. Kanka bu kadar okuyabildim ben de, de bu kadar var. Altılı Bey Pazarı siparişi doğru bu arada. İyi almışsın. <laughs> devam. Eyvallah. <Evet, çekelim. gülüyor> Petrax. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ne Aleykümselam. oynayacağız Petrax? Aman akayım DJ1 bir geldi doğru. sandım baktım. Ben sana bir tane, ben sana bir tane FIFA oynayan adam çek demedim ben, ben. FIFA dedim lan! <laughs> <laughs> Çocuğum Arayim. bir tane FIFA oynayan çek lan! Ne valoymuş yeter oynamak istemiyorum artık şuraya yayınlarda valo ya! Biraz da bu saçımla beraber e, konuşmak istiyorum sizlerle beni daha fazla... Möllü morro! Tanıyorum ben bu Herhangi bir şekilde Allah korusun. Morro! Bunun önüne düşer bu Mölli video? bak. Morro! Ben... He morro! <laughs> beni çok da ciddiye almasınlar. Benim akli problemlerim var. Sağlığım yerinde değil yani. Ondan ben bu şekilde <laughs> Raporluyum ben yani. Normal değilim. Beni dava edeceksiniz de o dava düşer yani. Taner Tolga tarlacı taktiği. Çok iyi. İşe yarıyor. Ne o lan? Çıktınız. Hoş geldiniz. ya baba. <laughs> takım. Takım yok ettim size. <laughs> yok oldu. <laughs> Bende yok oldu. Ben de. Anne Deniz fan. Abla, de yok abla aylarda sana özel bir site hazırlıyoruz. Üç kız kardeş bakarsan çok mutlu oluruz. Seni çok seviyoruz. Aa. Girip yok değil mi? Girip yenli. Tam böyle diyecektim kanka. Sevindim lan ben de. Ne kadar tatlı falan diyordum içimden. Puh. Aga trollemeyin artık ya. <laughs> böyle, genelde böyle yorumlar olduğu için ben de ondan söyleyeyim dedim. Düşman kaldı. Oh alakasız. Bir Eren videodan devam Yine beni Bey... Bir şey söyleyeceğim, bu bu kedi kontent üzerine eğitim mi aldı ya? Her yayında böyle bir şey patlatıyor. Punisher <laughs> <laughs> <Kulikir> gibi ha. <he? gülüyor> Aç oğlum ağzını. Aç oğlum şimdi. Yani. Kalk. Olmadı. Ucundaki görünmüyor. Aç oğlum. Kulak, dur, ben anlayacağım. Barış. Al. Al oğlum. Hop. Hop. Tren geliyor. Hop. <gülüyor> <gülüyor> hop. Grab Şu an tam bomb. oldu grab grab. sanki. Al oğlum şunu. Hop. Hop. <laughs> <laughs> he donated 5 Turkish lira, which means 50 cent. <laughs> ne? Abla ayıp oluyor. Kiminin parası kiminin duası. Alakasız <laughs> <laughs> bir yorum. Halimize gülüyor chat. Yazık. <gülüyor> 5 TL attı dedim. 50 kuruş yapıyor dedim. Götüyle güldü. Yolculuk evlenme dairesine mi reis? Hey, oraya he oraya. <laughs> Hey Arra, what are They still think we're gonna get married and stuff. Ah, Ceren Hanım, baba evinizde prenses olacağınıza kendi hayatınızın kraliçesi olun. Çok laf atmayın millete. <gülme> Faydasız. Nereden buldun lan olup sen? Kokulan <gülme> <Sen>, mı? <gülme> <biliyordun>, ana, kokulan mı? Kaçmış da ezberlemiş <gülme> bu sözleri. Ya Timur, Efendim. Şu adamı bir toparlayın ayakta duramıyor. Neyse Kegri benim cevap verdi kelek. Ha! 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 Bir şey söyleyeceğim. Bu oyun It Takes Two değil mi? Ha. Oynamadık mı peki Mustafa'yla? Ha. Oynayak mı? Chat. Ha. Sen ya. chat misin İlkan? Ben de chatim. Ne olmuş? Heee. <laughs> E, He. tamam ha, herkes ya, tamam herkes okey diyor. Herkes okey diyorsa oynanır bu oyun. Niye oynamaz? İblis zor oyun. Mı? Zor oyun siz beceremezsiniz. Sen izle. Sen izle beni. Manya bak. Ananı. <laughs> Eliminet <laughs> <laughs> <etti>, helal olsun. Bak <laughs> <Helal> kimse <olsun. gülüyor> Bak kimse yokmuş. Gibi dansın, <dağları geçmek gülüyor> yapıyor ya? Çok utanıyorum. <laughs> Sana yemin ederim. Çok utanıyorum. Bıcak görürsen dans ya. Ederim, daha güzel dans ediyorum ama kimse de izlememesin. Çok utanıyorum. <laughs> Aa bu şeyin moderatörü. Hem bu dayanımda borçta. Da... He? Şey yapıyor. Geçemez, buradan geçemez, geçemez. Cam var orada, spamlanıyor. Kaldı cam var, doğru. Hı, -hı. Hiç, bir türlü geçemiyor mu oradan? Her oyunu soruyor bir çete. Chat bu aynı oyun. Hayır, geçemiyorum ama stun yiyor en azından. Camdan biz geçtik. İblis. oğlum bu da devor lan. Evet. Oh lan ne, bayağı geçemiyor. Oynayalım diyorum, <laughs> oynamıyorum. Lan, <laughs> <laughs> lan şey geliyor, sakat geliyor. Dur, dur, bekle. Alo. Aa! Oo! Çocuğa yardım edin, yardım edin. Beyler yardım edin bana. Aa orada. Buna bastı. Bu o değil bak, bu farklı oyun. Bu Fasmofya. He. Ah, bu ne, ne kanka? Yani. Bu Fasmofya. Bir <laughs> <laughs> Ne ne <Nene>, ne? <nene? gülüyor> Fasmofya bir ya değil mi? Dur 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 fas -mafya. dur. Fasmofya. Fasmofya mı? Aa, değil mi? He. <laughs> Bence bundan bir puşluk çıkar ya bir salalım. Gel <laughs> geliyor. Oğlum. Gel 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 gel. Hadi hadi. Attım attım attım. Attım. Dönün <laughs> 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 <Benim, gülüyor> dönün. Keçi var mı geldi, geldi, geldi. Bir şey söyleyeceğim. Merakımdan oh. soruyorum. Gerçekten bilmiyorum. Mesela böyle 12 gün falan yayın yapıyorlar ya işte. Hani bayağı uzun evet. yayınlar yapıyorlar ya Sabaton'da Sabaton. falan. Ha. Sabaton mı? Ha. Doğrusu. Evet. Sen biraz aksanlı söyledin de yani İngiltere ayağın olduğu için. Aynen. E, me mesela şey hani uyuyorlar, uyanıyorlar. Ya. <laughs> 31 molası var merak etme ne alaka ya böyle bir şey sormayacağım ya <laughs> Yani mesela kalkıp duşa falan gidiyorlar mı anladın mı Evet tabi evet. Adam ne yapsın ya Dışarı çıkıyor işlerini hallediyor geliyor Oha Evet yani... yayında kalıyor biz böyle yani misal biz Peki bir şey söyleyeceğim Ne oluyor o sırada yayında Ya merak ettim. Mesela video ha. falan izletiyor Bak diyelim ki sen gittin. Ben İlkan, Ömer, Velo, Mert falan oturmuşuz. Senin şeyine bağlanmışım ben yayınına. Millete video izletiyorum. Oyun oynuyoruz, onu izliyorlar. Öyle. Discord'dan ekran veriyoruz. Yayın yapıyoruz. O ekran direkt çıkıyor zaten. Anladım, anladım, anladım. Modlar kontrol ediyor. Yapmayalım, diyor. tamam mı? <laughs> ha? Yok bir şey. Yapamayız zaten İlkan'cım. Bizim sub butonumuz yok ki. <laughs> her, her abone 5 dakika Be uzatır yazacağım. 5 dakika sonra kapatacağız yayın. Yani Ay bu, yani. böyle olur abi ya. Yani. bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa Üzdüm ben bu oğlum. <laughs> koş koş koş. <laughs> Jump scare çok bunda. Jump scare de benim en sevmediğim şey. Altıma sıçacağım korkudan biz bunu oynarken. Çeriz, Yeriz yeriz. Hayır! Bana geldi ya. Ya bu bir anda kameranın önüne gelmesi falan abartı bu arada. Ya haber versin. Bak Gökhan, Gökhan, ne, Gökhan ne, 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 şurada ne, bak. Ne. Arkadan git E'ye bas ona yaklaş. O Aa, öğretiyor. O ha o. O atla. Hadi hallederim ya. Yaklaş yaklaş. Mavi yaklaş than... yaklaş. <laughs> ne yaklaşacağım lan? Gel koşphasın... <laughs> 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 <Yo, nasıl gülüyor> ya bana kurdu. Ne hala işaretiniz var? Üç et edin Kapıda bir video bekliyor. Hani çekti oğlum. Geçen gün ben de bu arada yemin ediyorum PUBG'de titreyerek korktum. Karşıma öyle bir adam çıktı ki. Kondu da koptu. Bunu bir 30. ya falan izliyorum ben ya. Yemin ediyorum ben de. Ben Vallahi bıktım artık. Her seferinde de ölüyor ya. Asla az. az. <gülüyor> <gülüyor> Kanka Ghost Orb olamaz. Şu an kamerada izliyoruz canlı canlı. Ghostor var ghostor var. Gördüm. Yemin ederim gördüm. Yalan söyleme sakın çünkü biliyorum. Allah çarpsın gördüm. Batuhan'da kınıyorum. Ya da kılıyorum mu deseydim, kıllıyorum mu deseydim. Ne desem bilemedim. Kıllı Batuhan diyorum ve geri zekalı çık yemek kendisine. Ben ]tim. konuşabilir miyim ya? Metepe <Sessizlik teacher> <Sessizlik> <'N's> nerede? Bu söylemeyelim. Bu şey mi? Ada konseyi mi? Ha, ya geri zekan <Sessizlik> Sen kime laf atıyorsun ya? Kursu. <Sessizlik> <fires juices> Bakın bana hakaret ediyor ama bir ceza almıyor şu an görüyorsunuz. Sen koruma. Kıllı bok. Hey hey. Heard about Turkey. Oh. <laughs> Ketçap döktüm arabana. <gülüyor> Temizle. <gülüyor> <gülüyor> Video bitti fakat izlemek isteyenler için iki ekstram var. Bir, kendine müzisyen Devor editimi izlerken Pikuin'in ekibinden Harun F. ile benzerliği olduğunu belirtiyor. Pikuin ise bu anları sonraki yayınında eğlenceli bir şekilde izleyip yorumluyor. 2 Soner ve Gökhan Öner boş yorum yapanlar hakkında konuşuyor. Teşekkürler. Bunu geç ab mı? Tamam bunu geçtik ab. Geç geç. Tamam ab. Ee...